Yeni araştırmalar kronik ağrı tedavisinde antidepresanların etkisini mercek altına alıyor. Doktorlar özellikle romatoid artrit, fibromiyalji, sırt ağrısı ve migren gibi sürekli ağrıya neden olan hastalıklar için zaman zaman antidepresan reçete edebiliyor. Ancak tüm antidepresan türlerinin aynı derecede etkili olmadığı ortaya çıktı. İncelenen yirmi beş binden fazla katılımcı verisine göre yalnızca S N R I grubundaki ilaçların bazı kronik ağrı türlerinde orta düzeyde fayda sağladığı görüldü. Bu ilaçlar beyindeki serotonin ve norepinefrin seviyelerini düzenleyerek hem ruh halini hem de ağrı algısını etkiliyor. S S R I ve trisiklik antidepresanların etkisi ise düşük kesinlikte bulundu. Uzmanlar kronik ağrının tedavisinin genel olarak zor olduğunu, birçok ilacın sınırlı fayda sunduğunu ve yan etki risklerinin dikkate alınması gerektiğini vurguluyor. Antidepresanların opioidlerden daha güvenli olması bazı hastalarda tercih sebebi olabilir. Ancak ilaçsız tedaviler, fizik tedavi ve davranışsal çözümler de birçok kişi için etkili seçenekler arasında. Haberin tüm detaylarını haberler doksan nokta com üzerinden takip edebilirsiniz.